Arkadaşlar, This War of Mine birinci bölüme hoş geldiniz. İyi seyirler. Oyun hakkında vereceğim bilgi, hayatta kalıyoruz işte. Fazla bilgi yok. Yağma yapıyoruz bazen bazı yer binalardan. Ne bulursak alıyoruz. Öyle hayatta kalacağız. Karakterlerimiz var. Sivil savaş patlak verdiğinde birçok insan savaşın sadece birkaç hafta süreceğini düşünmüştü. Hükümet askerleri isyancıları başkentte sıkıştırıp bütün erzak hattını keseli yıllar olmuştu. Şehirde sıkışıp kalmış sivil halk ise açlık ve hastalık ile boğuşuyordu. Katya, Bruno ve Pavle ile savaştan önce tanışmıştı. Bruno kendi yemek programı olduğu zamanlarda muhabirlik yapıyordu. Pavle yerel futbol takımının yıldız oyuncusuydu. Katya onunla bir defa röportaj bile yapmıştı. Şimdi ise çok farklı durumlar içinde yemek ve sığınak bulmak için bir araya gelmişler. Bu üç adam nasıl bir araya gelebiliyor? Hiç alakaları yok. Bir de şunu söyleyeyim. Hatırladığım kadarıyla karakterlerin özellikleri vardı. Mesela bak, Pavla hızlı koşabiliyordu sanırım. Aynen. İyi koşucu. İyi aşçı. Biraz hastaymış. Sıkı pazarlıkçı. Şimdi ne yapıyoruz? Gün eşyalarımız. Sadece sandalyemiz. Yatağımız falan yok. Şunu ilk defa görüyorum sanki. Pavla'yı biliyorum. Bruno'yu sanki hatırlıyorum. Evet. Dışarıya çıkmak için şuradan bir yol aç. Kazabilir mi şimdi bunu, kaldırabilir mi? Kaldı.
Başka... Dur dur sen dur sen dur. Vallahi şuraya bir gizlice intikam. O nasıl bir çıkış? Diğer taraftan mı deneyeceğim? E gel oraya o zaman. Ben seni oraya gittim. Yanında vermedim ki. Bu ne? Kalk kalk kalk. Dur burayı açsın. Aa dur şuraya bak bir şey var. Sen de boş durma bak. Ne buldun? Ne varsa al. Bu ne? Üretim tezgahı herhalde. Ha. İn aşağı. Aç bu. Kilitli mi? Ne yapalım o zaman? Aldım. Kim bir yerde biri bir şey buldu da. Kim bu? Pavle. He şurada bu. O hala yığını kazıyor bu ne ara şey. Bak buraya da. Pavle adamdır. Belki de ismini de yanlış okuyorum ama yine de adamdır. Aç şu kapıyı. Şu kadar iş yapma. Ne oldu Bruno? Yoruldun mu? İki iş yaptım bak bu adam ayakta o kadar iş. Da burayı açsın. Hadi aç burayı. Sonra şuraları açarız. Ne çıktıysa. Bir kürek işine yararmış. Kürek bende olsa veririm. Şunu açamıyoruz herhalde. Açıyor mu? Helal olsun. Adamın dibi. Bahane yok bir şey yok. Ulan akşam bu adam dinlenecek, siz çalışacaksınız. Lan ne yatıyorsun burada ne? Oturmuş. Sen de gel şuraya aç.
İyi hissetmiyorum. Sanırım titremem var. Bu ne? Drone parça. Kusura bak. Sağlık eşyamız yok. Dolapta bir şeyler var. Ama sağlık hizmeti hiçbir şey yok. Buraya da bakalım. Tamam. Buradaki yığın ne bağlı. Araç gereçim olsa kilidi zorlayabilirim. Şurayı kaz o zaman. İlk gün taviz vermeyeceğim size. Biri bir şey oldu. Kim? Bu mu? Koyalım. Ekipman çıktı. Git aç şunu koş. Sen bunu aç. Bu evi tamamlayalım sonra yağmaya işleriz. Ama adam. Ne çıktı? Sağlık eşyası çıktı. İlaç. Hadi yine iyisin bunu. Pavle. Sen gittin. Burayı açıyor mu? Bu halde açamadım bunu. Aç o zaman. Ben de dalga mı geçiyor ya? Ulan araç giriş yok mu bunda, az önce bulmadım. Bruno sen şuna bir bak. Çatı var. Çatıda bir şey yok ama. Evet. Çık bakayım Bruno şuraya. Çıkamıyor. Çıkamıyor. O zaman aşağı bir şey kalmaz. Koşmana gerek yok. Var. Gece mi? Hangisi yorgun? Yorgunlukları gözükmüyor. Bu zaten hasta. Bu niye yağmaya çıksın? Bu yüz. Pavle nöbette dursun. Katya sen yağmaya çıksan az iş.
Sırt çantasına bir şey ne bu? Birleşim plastik almamış. Ya bunlar bunun ilk gün çabuk bitti. Yağmacıların acelesi varmış. Çok konuşma işini. Sniper mı? Mermi mi bulduk? Barut herhalde kırık. Şuradan bakar aşağı doğru gireriz. Bak bakayım şu. Biri gözüküyor mu? Gözükmüyor, yine aşağı. Yer kalmadı. Bunlar ne? Tahta. Bu ne? Bırak bunu. Parça. Neyse şunlar kalsın. Bu ne lan? Dur bakayım. Çık. Biri var sanki şurada. Yavaşça şuraya çıkıp bakalım. Hayvan. Fare. Aynen. Yer kalmadı ki, aynı şeyler çıkıyor. Bunlar ne? Sebze mebze. Tahtayı bırakalım mı? Yiyecek işimize yarar. Bu ne? Şeker. Çiğ et. Çiğ et. Çiğ et iş görür gibi. Pişiririz.
Evde biri var mı acaba? Neyse. Bu yağmayı bitirelim. Hoş. Bu gece imal kaldırdım. Bakın neler neler. Aç, yorgun, kötü uyudu, aç, biraz hasta. Şimdi hepsi aç. Yorgun var, kötü uyuyan var, yorgun var. Şu hastaya bir ilacımızı biz verelim. Sığınağımız mı? Veremiyoruz. Geç şunu. Verdik. İlaç etkisi altında. İyileşir herhalde. <laughs> Burada 0 tane var. Yapabiliyoruz mu? Tamam, yap yatak. Şunu da yapsak. Yok. Boş hedefe bırakmak için sürüklemeyi. Niye sürükleyeceğim lan? Ha, yerini. Nerede yatsınlar? Şurayı iyidir sanki. Bura. Burası da olabilir. Bakayım. Olmuyor mu oralar? İlla alt kat. Yok, bura oldu.
Şurada olur. Burayı iyidir o zaman. Şurada fena olmaz. Güvenlik açısı. Yerleştir. Aa dur, gitme gitme. Şöyle. Bunu yedirelim, yemeğini yesin. İş yapacak. Hiç yoktan iyi. Hala hiç. Lan. Ya şu tamamsınız. Şunu veririm de çiğ. İlk şey mi yapmak lazım? Bir şey yiyebilsem iyi. Dur sen gitme. Sen gitme. Sen gitme. Yok otur. Kalk. Bunu. Ne? Şu an üşüyoruz diyen yok herhalde. Yiyoruz. Bir dakika, ocak değil mi? Ocağa koy, buraya yedir. Bruno da yatak yapsın bir tane daha. Ulan Bruno. Hala titreme diyor. Bu buraya bir yatak. Koş. İki yatak yeter herhalde. Bir sandalye de koyalım. Dur dur sen. Lan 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 lan. Koş koş. Hayır hayır. Tamam, et pişir. Yakıt mı yok? Temiz su çiğ. Oo. Sen de bir ne yap? Sandalye. Yiyecek ilaç ve sargı bezi.
Burada dursun. Şimdi et pişiremedik. Yeme onu, yeme onu. Yedi mi lan? Lan senin var ya. Sana şimdi ben onları daha fazla kışkırtmam. Ne diyor? Öyle. Şimdi bu adamlar gitsin yatsın. Sen be. Bruno da gelsin şu yemeğe bakalım. Çok pis başım bu. Bu var ya, bu gidici bu. Yapacak bir şey yok bu şartlar altında. Şimdi yakıt var. Pişir bakayım. Pişirirsen iki sen yersin. Bak. Kıyam olsun. Ye. İyi, açlığı geçti. Tamam, birer tane daha pişireceksin onu. Sonra dinlenirsin bak. Lan ne oluyor arkadan savaş sesleri geliyor. Tamam sen geç otur dur. Yemeği pişirme. İki tane mi yapıyor? İki tane yok. Tamam yap şunu. Hayır hayır yeme. Tamam onu yerler, sen geç otur. Paul Reis kalk yemeğini ye. Bu gece yağmaya Pavle gider herhalde. Bakayım bu ne durumda? Koyayım. Tamam reis sen git yat, sen bu gece yağmalasın. Kalk lan sen de. Acıktın mı? Sen çiğ yemiştin.
Ne eksik? Su mu eksik? Su kötü oldu ya. Neyse. Şudur. Bu gece nöbeti Bruno tutsa yağmaya Pavle. Bunun adı neydi? Katya. Bu da dinlenir. Kaç? 8'de mi? Ha şimdi. Tamam. İkisi de uyursa olur mu? Ya ben Pavle bu yağmadı, bu yapamaz. Ama yorgun değil. Tamam. Nöbeti de boş. Yanına bir şey al. Aynı yer lan. Aynı yere geldik. Tabanca mıydı lan o? Ha, parçalar. Bu sigara. Aa, yemek, elma. Bu ne? Saksı. Aa. Çık. Biraz şu binanın içlerine doğru gidelim. Bakalım ne var ne yok. Birileri olmasın mı? Bak hiç. Kimse yok. Tamam. Ondan ses var. Yavaş ol, ağır ol. Neymiş? Hayvan. Deneme boş. Koş.
Adam oyun başladığı gibi hasta ya. Bu çok yaşamaz. Üçüncü gün. Bu gece imal kaldırdım. Bakın neler var. Soyduk. Al işte. Nöbete adam koymadık. Neyse. Bu buna yatsın. Bunlar yorgun değil, aç. Oo, arkada bombalar bombalar. Şöyle hepsi bir arada. Bu bölümü kapatalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yeni video fikirlerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.